Yeni vali geldi. Vali değişikliği oldu.
Yani değişiklik her zaman iyidir.
Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Ha- Değişiklik her zaman iyidir fakat e, hani önceki vali hani Mardin'de görüyorsunuz birçok eksik var. Hani önceki vali belki düzeltemedi ama yeni geliyor yeni gelen validen hani bir şeyler bekliyoruz yani.
Mardin'de yeni vali geldi, eski vali gitti. Bununla alakalı ne düşünüyorsunuz?
Yani şimdi birebir yeni e, es- eski valiyle bir şeyimiz olmadı. Yanlış e, suçu on, onda aramamak lazım. Yani masanın etrafında oturan şahıslarda suç bulmak lazım.
Yeni gelen e, vali kararnamesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
İnşallah Mardin bundan sonra hizmette hak ettiği e, yeri görecektir. E, başarılar diliyoruz. Mardin adına umutluyuz.
Mardin halkı olarak bizim kendi insanımızı bizi yönetmesini istiyoruz. Bizim tercihimiz oydur. Hangi parti olursa olsun.